Hepinize merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da anlayacağınız üzere A yüz bir'den krampon alıp test edeceğiz. Kramponu alıp sahaya gideceğiz. Çok değişik şeyler yapacağız. Çok farklı sağlamlık testleri falan bizi bekliyor. Tabi önce kramponu almamız lazım. Onun için de bir A yüz bir bulmamız lazım. Yakınlarda A yüz bir bulmaya gidiyoruz. Bu yol üzerinde olacaktı bir tane. Bu arada e, Instagram'dan hala takip etmeyen arkadaşlar varsa takip etsinler. Orada çok güzel sürprizler, çekilişler sizleri bekliyor. Bunları siz mutlu olasınız diye yapıyorum arkadaşlar. Ayrıca kendi hayatımla ve futbolla ilgili de çok güzel şeyler paylaşıyorum. Beni oradan takip edebilirsiniz. Kramponu aldım geldim. Böyle değişik bir şey. Hakkında çok konuşmak istemiyorum. Daha da göstereceğim her şeyi. Bu da fişi. Fiyatı tam yirmi iki lira. Burada kullanma kılavuzu falan var. Ee, onların hepsini sahada inceleyeceğiz. Vakit kaybetmeden hemen gidelim sahaya. Videoya orada devam edelim. Arkadaşlar krampon bu şekil bir şey. Satın aldığınızda kutusu falan yok. Bu şekil poşete koyup veriyorlar. Burada şöyle bir kullanma kılavuzu var. Her ayakkabıda yazan klasik şeyler yazıyor. Diyor ki ayakkabıyı sağ ve sol olarak deneyin. Yani ters giymeyin diyor. Onun dışında da başka bir şey yok. Kramponun içinde ayakkabıların düz durması için konulan e, o kağıtlardan var. Bunları da çıkarıp bir kenara bırakalım. Şimdi kramponun detaylarına geçelim. Ben rengini çok beğendim. Bu metalik renklere bayılıyorum. Yeşili de oldukça çok seviyorum. Renkleri bayağı hoşuma gitti yani. Ama gel gelelim ki kramponun dişleri yok. Hoşuma giden bir şey var. Bunu halı sahada giydiğiniz gibi beton zeminde de giyebilirsiniz. Kramponun iç tabanını çıkardığımızda e, altı bayağı sert gözüküyor. O yüzden ayakkabının içinden çıkan bu şeyi hiç kaybetmeyin. Kramponu uzun zaman giydikten sonra hani eskiyince size büyük bir rahatsızlık verecek tabanı. O zaman da gidip yeni bir taban alabilirsiniz. Eğer tabi krampon dışı hala sağlamsa birazdan sağlamlık testleriyle bunu da ölçeceğiz. Kramponla top biraz tanışsın. Merhaba, ben krampon. Ben de top. <laughs> Çok saçma. Şaka bir yana hani krampon gerçekten topu tanısın. Bunu da e, top sektirerek yapacağız şimdi. Öncelikle kramponu giyip hazırlanalım. Kramponu giydim ve ilk hissim krampon bol veya dar değil. Ayağınız kaç numaraysa kramponu denemeden alabilirsiniz. Şimdi top sektirerek başlayalım. Kaldırması falan gayet normal yani zorluk çekmiyorsunuz, normal bir krampon gibi. Bu kramponların sağlamlığını da oldukça merak ediyorum. Böyle sert bir şey gözüküyor ama arabanın altında kalsa ne olur çok merak ediyorum. Sağlamlık testini böyle ilginç bir şekilde yapacağım. Acaba tekrar giyilebilir hale gelecek mi? Teste geçelim hemen.
Kramponun sol tekinin topuk kısmı biraz ezilmiş. Kramponu giydiğimizde tekrar ayağımızın şeklini alacağına inanıyorum. Sonuç olarak kramponun genel olarak sağlam olduğunu söyleyebilirim. Şimdi hemen sahaya geçelim. Kramponu tekrardan giydim. Bayağı bir yumuşamış hissediyorum. İlk giydiğimdeki sertlik kalmadı. Oo, fileyi deldim. Arkadaşlar şimdi sırada topsuz bir test var. Arkamda gördüğünüz alanda hız testi yapacağım. Şuradaki kapaktan diğer kapağa kadar önce kramponsuz sonra da kramponla koşacağım. Bu testin sonunda da krampon hızımıza katkı sağlıyor mu yoksa hızımızı kesiyor mu bunu ölçmüş olacağız. Başlayalım. Hız testinin de sonuna geldik. Ben görüntüleri izledim ama çok net bir şey anlayamadım. Hız testinde hangi denemede daha hızlı olduğumu yorum kısmına yazabilirsiniz. Ben de bu şekilde kramponun hız testini geçip geçemediğini anlamış olurum. Şut testi, sağlamlık testi ve hız testini yaptıktan sonra isabet testine geldik. Bunu crossbar challenge yaparak deneyeceğim. üç tane atış yapacağım. Bundan bir tanesi de bile crossbar vursam bence iyi bir sonuç. Çünkü kramponu ilk defa deniyorum. Şimdi crossbar'a geçelim. Ve bir de bir. İnanamıyorum. Çok iyi sonuç. İlk atışta vurdum arkadaşlar. Bakalım diğerleri nasıl olacak. İkinci atış geliyor. Ve yakınından geçti. Son atış geliyor. Topun tam altına gireceğim. Ve bir crossbar daha. Tek yaptım. Çok iyi değil mi ya?
İsabet açısından hoşuma gitti yani. Bir orta saha için böyle pas vermeler falan çok önemli. üçte iki sonuç, artık siz değerlendirin. Şimdi top kontrol testi yapacağım. Bu alanda topu sektirip çok yükseğe atacağım. Daha sonra yumuşakça kontrol etmeye çalışacağım. Top kontrol özelliği kaleciler için, orta sahalar için, tüm oyuncular için çok önemli. Sertçe gelen bir geri pas olabilir. Çok yüksekten gelen bir top olabilir. Bunları kontrol etmek çok önemli. Bakalım bu krampon ne kadar fayda sağlıyor. Teste geçelim. İlki başarılı. Bu da başarılı. Krampon testinin sonuna geldik. yirmi iki lira verip alabileceğiniz bir krampon bence. Uzun süre kullanım için işte sezon maçlarında falan pek dayanıklı olabileceğini düşünmüyorum. Fakat işte okul turnuvalarında, kısa süreli organizasyonlarda falan satın alıp kullanabilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik. Siz özel abonelerime yaptığım sürprizleri kaçırmamak için beni Instagram'dan mutlaka takip edin. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.